Fikir üreten fabrika TÜSİAD. Her konuda tarım, enerji, çevre, kalkınma, uluslararası ilişkiler, her konuda politika önerisi olan bir sivil toplum örgütüyüz. Bu yaptığımız politika önerileri, izlenimlerimizi de zaten Ankara'yla da, karar vericilerle, herkesle paylaşıyoruz. Bu gelenek önümüzde de devam edecek. TÜSİAD sadece İstanbul'daki şirketlerin üyelerisi olan bir şey. Benim şirketim gerçi İstanbul'da ama kökenimiz Anadolu. Hepsi aslında köken Anadolu. Neyse, Elazığ'dan sonra bir Tokatlı başkan oluyor. Ümit ediyorum TÜSİAD tüm iş dünyasının sadece Türkiye'de değil, dünyada da temsiliyeti konusunda çalışmalarına devam eder.
E, TÜSİAD elbette yine yeni bir döneme geçiyor. Çok başarılı bir yönetim vardı. E, Orhan Başkan ve ekibi çok güzel temaslarda bulundular. Yurt dışına çok önem verdiler. Anadolu'ya özel bir önem verdiler ve çok başarılı bir dönem geçirdiler. Şimdi bayrak teslim zamanı çok doğrudur. Bayrak teslim edilmeli ve çok faydalı buluyorum. Daha genç ve daha çok kadın olan bir ekip geliyor. Bunu da çok önemli buluyorum. Çünkü TÜSİAD örnek teşkil etmeli iş hayatına. Madem yönetim kurulunda daha çok kadın olsun diyoruz, TÜSİAD'ın da yönetim kurulunun yüzde ellisi kadın olmalı diye düşünüyorum. Sanırım yüzde kırkta kalıyor bu sene bu seçimde. En azından doğru yolda. Her şeyin gayet güzel yürütüleceğini, zaten kurumsallaşmış bir yapı. Üyelerinin bütün dertlerine çare bulan, daha çok yurt dışıyla entegre olmaları için kapıları açan bir kurum. Onun için tebrikler ve başarılar diliyorum yeni yönetime.
Ya çok şaşırdım yani, otuz yedi yıl nasıl geçti onu anlamış değilim önce. Yıllar önce ki orada da gördüm, Bülent Eczacıbaşı beni üye yapmıştı. otuz yedi yıl geçmiş. E, TÜSİAD'dan tabii çok şeyler öğrendik biz. Buradaki o zamanki hala da şu anda da duayenlerden Türkiye ile ilgili, dünya ile ilgili, ülkemize nasıl katkıda bulunmak, iş dünyası nasıl hareket etmeli konusunda çok ciddi bilgiler aldık. O deneyim, deneyimlerden yararlandık ve yararlanmaya da devam ediyoruz. Yani şu anda baktığımız vakit, yani dünya zaten çok karışık vaziyette. Yani Amerika kıtasından bakın, Güney Amerika, Kuzey Amerika. İşte Afrika, Afrika'ya bakın, orada bir sürü şeyler var, savaşlar oluyor. Orta Doğu'nun hali, etrafımızda zaten kaynayan kazan gibi.
Bütün bunları düşünerek ve yeni gelişen artık yeni dünyada, dijital dünyada yeni yaklaşımlar, işte A I ile ilgili yeni yaklaşımlar, bütün bunları kendimize adapte etmek için ve e, ülkemize de faydamız olması için birlik beraberlik halinde çalışmamız lazım. E, biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar ülkemize, milletimize katkıda bulunmaya çalışıyoruz.